Selam arkadaşlar. Bugün size goji berry yani kurt üzümü fidanının çelikle nasıl çoğaltılacağından bahsedeceğim. Bu meyve ülkemizde henüz çok bilinir değil. O sebeple bununla ilgili çok fazla içerik de bulamadım. O yüzden kendim bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Öncelikle goji berry fidanını, kurt üzümü fidanının dibinden çıkmış ve uzamış bu parçayı köke en yakın yerinden, toprağın üzerinden kestim. Bunu kestikten sonra yapmanız gereken bunu on ila on iki santimlik parçalar halinde bölmek. Bunun için ben bağ makası kullanacağım. Ee, siz de normal bir makas da kullanabilirsiniz. Keskin bir bıçak da kullanabilirsiniz. Lakin kullanacağınız aleti kullanmadan önce dezenfekte etmeniz gerekiyor. İnsanlar gibi bitkilerde de hastalık olabiliyor. O yüzden kullanmadan önce ben bunu dezenfekte etmiştim içeride. Şimdi bununla bu dalı kesmeye başlıyorum. Yaklaşık dediğim gibi on ila on iki santimlik parçalar halinde keseceğim. Bir tanesini buradan kesiyorum. Kestiğim parçaları burada biriktireceğim. Şöyle iki ve bunu son olarak şuradan üç parça olarak kestim. Daha sonra yapmanız gereken bunların toprağa dikildiğinde, toprağa saplandığında su kaybetmesini engellemek. Bu su kaybetmesini engellemek için bu üst tarafta kestiğiniz noktalarda, bakın buralar şu anda yeşil. Buralardan çok hızlı şekilde su kaybedecektir. Ve buradan su kaybetmeye başladığı zaman gövde kuruyacaktır tamamen. Bunun su kaybetmesini engellemek için su tut denilen bir tane malzeme kullanıyorum. Su tut denilen malzeme bitkinin buradan su kaybetmesini engelleyecek diş macunu kıvamında donan bir malzeme. Sapladım. Üstünde beyaz bir katman oluştu. Bu donduğu zaman bu dalın buradan su kaybetme imkanı olmayacak. Böylece kurumayacak. Böylece kurumayacak. Çeliğin üstüne su tut sürdük. Devamında yapmamız gereken şey şu. Bu kuruyacak. Bunun su kaybetmesini engelleyecek. Sırada yaprakların yarısını kesme işlemi var. Bu şekilde de çeliklendirme deneyen olmuş. Yaprakların yarısını keserek de çeliklendirme deneyen olmuş. Yaprakları yarı şekilde kestiğinde insanlar bunun daha fazla oranda çeliklendiğini görmüşler. O yüzden makasla yaprakları yarım olacak şekilde kesiyoruz. Evet, bu şekilde toprağa saplamak için çeliğimiz hazır. Zaten hemen gördüğünüz gibi şurada üzerindeki beyaz tabaka neredeyse kurudu. Hızlı kuruyan bir malzeme. Bunu sürmemiş olsaydık bu yeşil kısımlar gövde hemen buralardan su kaybedecekti ve kuruyacaktı. Çok büyük ihtimalle de çeliğiniz tutmayacaktı. Şimdi yapmamız gereken son adım, Hazırlamış olduğunuz toprak, bardak, altına iki üç tane delik açmanız gerekiyor ki üstten suladığınızda kök çürümesin. Çelikle oluşacak kök çürümesin. Bunu, bu on on iki santimlik çeliği batırıyorsunuz ve neredeyse yarıya kadar indiriyorsunuz. Yarısı yukarıda duracak, yarısı da toprağın altında. Yaprakların şekli ve görüntüsü önemli değil. Sadece yarısının kesik olması önemli. Bu noktadan sonra yapmanız gereken sadece sulamak. Şimdi suluyorum. Çok fazla su vermenize gerek yok. Toprağın nemli olması gerekiyor. Çok fazla su verirseniz toprak çürüyecektir. Toprak içindeki çeliği çürütecektir daha doğrusu. Her gün nemini kontrol etmelisiniz. Eğer azaldıysa hafif hafif su eklemeniz gerekir. Bu şu anda hazır. Evet, son durumu bu şekilde. Şu yeşil noktadan yeni bir yeşil fidan çıkaracak ve aynı zamanda da köklenmeye başlayacak. Bu yeşil uç yeterince büyüdüğü zaman bunu bardaktan bir fidan poşetine veya dikmek istediğiniz yere alıp orada büyütmeye devam edebilirsiniz. Geçen hafta yaptıklarımı göstereceğim size. Bunun yaprakları bakın tamamen düşmüş dibine. Yapraklar kendiliğinden düşüyor. Ama hala gövdesi yeşil ve sağlam, sağlıklı. Toprağı da nemli. Bu da aynı geçen hafta yaptıklarımdan. Yaprağa bakın, gördünüz, dokunduğum gibi yaprak düştü. Burada da yapraklar var. Bu daha sağlam, henüz düşmemiş. Bu yapraklar kendiliğinden düşüyor ve daha sonra bakın bunda hafifçe bir yeşillenme var. Şu noktadan yeni bir dal atacak. Evet, yeni yaptığımız burada. Geçen hafta yaptıklarımı gösterdim, yaprakların düştüğünü. Bu da bir ay kadar önce babamla yaptığımız goji berry çeliklendirmesi. Az önce bahsettiğim yeşil noktalardan yeni küçük yapraklar çıkmış durumda. Onlar uzayacak. Aynı zamanda da kök geliştirecek. O yapraklar makul miktarda uzadığında bahçeye dikebilirsiniz ve bu şekilde büyütmeye devam edebilirsiniz. Videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.